Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün tarifler videosu koymuştum bir tane kanal kanalıma.
Tarifler videosu part iki.
Tarifler videosunun ikinci bölümü bu. Bugün ama Ertuğrul abi e, evine gitti. O yüzden Ertuğrul yani bu, bu videoda yok yani Ertuğrul abi.
Bugün gitmedim.
Çünkü o yani okulu var onun da, o yüzden evine gitti.
İstanbul'da.
Şimdi şimdi Yunus Emre abiyle tarifler videosu yapacağız.
Aa!
Lazım olan şeyler patates kızartması şöyle.
Bir, bir tane yanık olması lazım, bir tane normal.
Krem pey, krem, krem peynir, bıçak ve evet Yunus Emre abinin dediği gibi bir tanesi yanık, bir tanesi de normal olması lazım. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şey ne? Bir tane ekmeğimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar bunu böyle sürüyoruz. Yunus Emre abi sürüyor. Ekmeğimize krem peynir sürüyoruz. Tamam mı?
Evet.
Tamam mı? Sürüyorsunuz. Sürmezseniz çok kötü şeyler olur. Sürüyorsunuz. Sürmezseniz acayip kötü şeyler olur.
Siz
Sürün. Arkadaşlar böyle krem peynirimizi sürdü Yunus Emre abi. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bak. Kıtırdan bir tane, bak birkaç tane parçayı ayır.
İlk önce bir göster, patatesi gözükmüyor.
Böyle bir tane yanıktan bir tane böyle kırıyorsunuz. Böyle diziyorsunuz. Ben dizip geliyorum.
Arkadaşlar yani patatesleri yanık olanlardan ve şey olanlardan kırıp ekmeğin üstüne koyacağız.
Baba.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor bakın. Bu kadar mı Yunus Emre abi?
E.
Bu kadar mı?
Hayır.
Ne yapacağız?
A.
Arkadaşlar şöyle zeytinli bir bisküvi var. Onu böyle küçük küçük kırıyormuşuz.
Bunu
Arkadaşlar böyle gözüküyor. Şimdi normal bir tane bisküvi kıracağız. Yani petibör bisküvi koyuyoruz.
Petibör, bunu her yerde de bulursunuz zaten.
Arkadaşlar böyle çok güzel gözüküyor. Şimdi yiyeceğiz. Evet yine Yunus Emre abi. Yunus Emre abi yiyor arkadaşlar.
Kokusuna bak. Pizza gibi kokuyor.
Pizza gibi kokuyormuş.
Oo.
Nasıl tadı Yunus Emre abi?
Mükemmel mükemmel.
Arkadaşlar şimdi ben de yiyeceğim. Bitirmiyor Yunus Emre abi. Arkadaşlar yiyorum. Arkadaşlar tadı çok güzel. Ellerine sağlık Yunus Emre abi.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar.
Üçüncü biraz dengeli dur.
Ne? <laughs> Dengede duruyorum.
Biraz dengeli dur, düşecek gibisin. Tamam.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.